Merhabalar, hazır mıyız? Hocam, mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
Şimdi gerçekten iyi bir maç oldu. Yani çok güzel bir lig maçı oldu. Hem biz olsun hem Galatasaray olsun yenmek için oynadık. İki takım da. Gerçekten iyi mücadele oldu. Bizim özellikle ikinci yarı golü bulduktan sonra 2-1 öne geçtikten sonra çok güzel kontratak fırsatlarımız oldu ama değerlendiremedik. Ama sonlara doğru da bir deplasman takımı olarak çok çok iyi bir şekilde mücadele ettik. Beklemediğim bir şekilde de penaltı olayı bizim için bir dezavantaj oldu. Ve de buraya çok eksik geldik. Çok eksik arkadaşlarımız vardı. Onun için bugün hem mücadeleden çok memnunum. Hem de tabii ki Galatasaray gibi bir takımdan deplasmanda puan aldığımız için de tabii ki memnunuz. Önemli olan şimdi kalan maçlarımız. Onlara bakacağız. Tabii şimdi Galatasaray'ın geçen haftadan puan kaybetmesinden dolayı bu haftaki bizim maçımız onlar için de çok önemliydi. Bizim için de çok önemliydi. Biraz önce söylediğim gibi iki takımda da tebrik etmek lazım. İki takım da dediğim gibi hep kazanmak için oynandı. Ben takımı tebrik ediyorum. Hem oyun olarak hem de yaptığımız mücadeleden dolayı.
Var mı sorumuz? Buyurun.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam siz bir Beşiktaş efsanesiniz siz futbolcu olarak. Oyuncunuz maçtan sonra Boyd bir açıklama yaptı. Bu maçın Beşiktaş için de çok önemli olduğunu söyledi. Kendisi Beşiktaş'tan kiralık olarak geldi. Bir tepki var. Sivassporlu futbolcunun böyle bir açıklama yapmasından dolayı. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Bir de Beşiktaş'la oynanacak maçta Boyd'u sahada görevlendirecek misiniz?
Şimdi ondan hiç haberim yok. Yeni öğrendim.
Maç sonu
Ya ama şimdi tabii ki öyle söylemesi doğru değil. Çünkü şöyle profesyonel bir oyuncu ve şu anda da Sivasspor formasını giyiyor. Tabii ki ben de Beşiktaşlıyım. Hiçbir zaman da gizlemedim. Ben bütün hayatım, futbol hayatım Beşiktaş'ta geçti. Ama başka bir yerde profesyonel oyuncu olarak da bize ne gerekiyorsa, bir sorumluluk varsa onu yapıyoruz. Tabii ki böyle bir açıklama iyi bir şey değil. Ama onun ben kötü niyetli açıkladığını zannetmiyorum Boyd'un. Çünkü Boyd hakikaten her şey bir tarafa, futbolcu bir tarafa da kişi olarak, karakter olarak mükemmel bir insan. O belki böyle duygusal yönden belki söylemiştir. Tabii ki bu Galatasaray'ın tabii puan kaybettiği bir dönemde söylenmesi tabii ki biraz doğru değil. Ama dediğim gibi yani o da Beşiktaşlı, ben de Beşiktaşlıyım, o da Beşiktaş'ta oynadı. Ama bu tarafa geliyoruz, büyük bir sorumluluğumuz var. Oynadığımız takım da Galatasaray takımı. Saygı duymak gerekiyor her şeye yani. Ama o bir şeyi tabii ki o şey değil yani.
Var mı başka soru?
Tabii ki Beşiktaş maçında Boyd oynayacak. İnşallah sakatlık makatlık olmazsa, iyi durumda da olursa tabii ki oynayacak yani. Orada da ben Boyd'un her şeyini vereceğine inanıyorum yani.
Var mı başka sorumuz? Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Bir açıklama yapılır mı?